Minör depresyon dönemsel bir depresyondur ve kliniklere başvurusu majör depresyon kadar sıktır. Sağlıklı kişilere göre, normal popülasyona göre işteki, sosyal hayattaki, genel olarak yaşamdaki işlevselliklerinde azalma olur. Majör depresyon kadar yoğun ve şiddetli değildir belirtileri. Adı üzerinde olduğu gibi daha düşük seyreder belirtileri. İsteksizlik, karamsarlık, yetersizlik duyguları, bir şey yapmayı istememe, içe çekilme gibi belirtiler sık olur. Keyif alamama, uykuda bozulma, iştahta bozulma, uykuda ya da iştahta artma, azalma gibi belirtiler sık rastlanır. Bazen kişiler minör depresyon yaşadıklarını fark etmezler. Kendileriyle ilişkili olarak düşünebilirler. Özellikle yetersizlik duygusuyla birlikte, isteksizlikle birlikte geldiği için çok depresif bir yaşantı gibi, klinik bir durum gibi düşünmeyebilirler. Ama klinik bir durumdur. Hafif seyretse de kişilerin yaşamsal işlevselliğini azaltır. O yüzden tedavisi gereklidir. Minör depresyon geçiren kişilerin bir kısmı, yaklaşık 5'te 1 kadarının majör depresyon geliştirme olasılığı yüksektir. Bu anlamda dikkate alınması gereken bir sorundur.